Bozan açıklamalar yapmaya devam ediyor. Onu size söyleyeyim ben. Umut hakkının uygulanması gerektiğini belirtti. Ee, bir toplantıda bugün DEM Parti Meral DEM Parti Milletvekili, Erzurum Milletvekili Meral Danış Beştaş ve Meral Danış Beştaş'ı çok ilginç bir şekilde M H P destekledi. Ve M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız hasta tutsakların ise siyasi görüşlerine bakılmaksızın tahliye edilmesi gerektiğini söyledi. Herkes şaşkın şaşkın izledi ve cümlesini şöyle e, tamamladı. Cezaevi revirlerinin hastane şartlarıyla birebir hale getirilmesi gerektiğini de belirtti ve ayrıca evlerine yakın cezaevlerinde tutulmalıdırlar. Tek başına hayatını idame ettirmekten aciz halde bulunan yaşlı ve hasta hükümler siyasi görüş inancına bakılmadan bilimsel veriler doğrultusunda infaz ertelemesi yapılmalı ve sağlığına kavuşturulmalıdır şeklinde bir çıkış yaptı. Aslında herkes de şaşırdı ama e, Devlet Bahçeli en e, sağlam çıkışları yapmaya devam ediyor. Devlet Bahçeli Türkiye'nin gidişatını değiştiriyor. Devlet Bahçeli, evet, beğensek beğenmesek, inansak inanmasak, sevsek sevmesek bütün hepimizin ezberini bozan yeni çıkışları biz Devlet Bahçeli'den görüyoruz. Yani DEM Parti'nin yapamadığını, Kürtlerin yapamadığını, A K P'nin yapamadığını, hatta P K K'nın söyleyemediğini birçok terimi şu anda Devlet Bahçeli adam korkmuyor. Açık söylemek gerekiyorsa bu büyük bir cesarettir. Türkiye'de e, hiç söylenmemiş Sayın Öcalan'ın özgürlüğünü talep eden bir e, milliyetçi bir Kürt düşmanının bunu dile getirmesi ben sıradan bir değerlendirme olduğunu, sıradan bir açıklama olduğunu değerlendirmiyorum. Tarihi şeyler bunlar. Yani bize çok şey gelebilir. Ee, bize çok böyle sıradan, ya ne var ki işte efendim Sayın Öcalan'la görüşün demiş. Bu çok şeydir aslında. Niye? Uç bir parti. Belki DEM Parti dese kimsenin ilgisini çekmez. A K P de dese çok fazla ilgi çekmezdi belki. Ama M H P'nin böyle bir e, çıkış yapması e, çok ilginç. Bir şeyler olacak, o, o kesin ama ne olacağı şu anda kestirmek mümkün değil. Acaba bu barış yolunda adım adım ileriye gidilecek mi, gidilmeyecek mi? Birazdan Mehmet Uçum'un açıklamalarını da ben paylaşayım. Ondan sonra bu konuya da geri dönelim. Heh. Şimdi tabii ki Erdoğan'ın baş danışmanı zaman haftada bir gün açıklama yapıyor normalde. Bu kez haftada bu hafta iki kez açıklama yaptı. Daha pazar günü bir pazar yazısı yazmıştı. Bugün e, iki tane açıklaması yüz üste geldi. Biri uzun bir mülakat verdi bu, bu soruna ilişkin. Ben biraz bunu biraz işlemeye çalışıyorum. Üzerinde bir konuşmak gerekiyor. Çünkü e, Mehmet Uçum'un bu söylemleri hakikaten de hükümetin, yani Cumhurbaşkanı'nın görüşüdür bir anlamda. E, Dedi ki ilginç bir cümleyle başladı aslında. Kürtlerin kendi kaderlerini tayin hakkı, e, Kürtler kendi kaderlerinin tayin hakkını zaten kullanıyor dedi. Türkiye Cumhuriyeti Kürtlerin milli devletidir. Türkiye Kürtlerin ülkesidir diye bir uydurma bir şey söyledi. Bu uydurmadır aslında. Niye? Kürtler kendi kaderlerinin tayin hakkını hiçbir zaman kullanamadı yüz yıldır. Hiçbir Kürt'e siz ne istiyorsunuz demediniz. Bir. Eğer biz kendi hakkımızı, kendi kendi e, kaderimizi tayin hakkını kullanmış olsaydık bizim şu anda ana dil eğitimimiz vardı ve siz de herkes de Kürtçe bilmiş olacaktı. Ve Kürtçe resmi dildi. Bizim yani biz eğer bize sorsaydınız biz böyle isterdik. Biz derdik ki kardeşim yani Türkiye'de Türkçe var, Kürtçe de olacak. Türkiye dair ne varsa Kürt'e dair de o olacak derdik yani biz. Eğer bize sorsaydınız, çünkü bize sormadınız. Devam edelim. Diyor ki emperyalist güçlerin Kürtlere ülke ve devlet vaadinde bulunduğu kesindir. Peki Türkiye'nin Kürtleri için bu doğru mu? Türkiye'nin Kürtleri kurtuluş ve kurtuluşla birlikte bu sürece gönüllü katılanlar katılarak kendi kaderlerini tayin etme hakkını kullanmıştır. Hem de ebediyete kadar kullanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerin milli devletidir. Türkiye Kürtlerin ülkesidir. Kürtleri devlet arayışına yönlendirmek emperyalist bir projedir. Bakınız cümle cümle gidelim ben. Sakin olmaya çalışacağım bu kadar abuk subuk açıklamalara karşı. Türkiye'nin Kürtleri kurtuluş ve kurtuluşla birlikte bu sürece gönüllü katılarak kendi kaderlerini tayin etme hakkını kullanmıştır. Bu ne anlama geliyor? Ve diyor ki hem de ebediyete kadar kullanmıştır diyor. Yani ebediyete kadar siz Türkiye'de Kürtlere dair bir şey göremezsiniz. Yani bir Kürt otonomisi, Kürt federasyonu, Kürt özerk yönetimi, bir Kürt devleti ebediyete kadar, adam ebediyete kadar diyor yani. Bu cümleyi kullanıyor. Yani Kürtler kendi şanslarını, kendi haklarını e, Kurtuluş Savaşı'nda kullanmışlardır. Kurtuluş Savaşı'nda kendi haklarını kullanmışlardır. Yani biz kandırdık, götürdük Kurtuluş Savaşı'nda bunları kullandık. Ve Kürtler gitti, öldü. Ama o kadar kendi hakkını kullandılar. Türkiye için öldüler. Peki kardeşim, biz o kadar hani babalarımız, dedelerimiz falan filan gitti, savaştı, işte öldüler falan filan. Ben onlara ölü de demiyorum da neyse hadi. Ayıp olmasın diye kullanmayayım ikide bir. Ne elde ettiler mesela? Ya mesela Kürtler adına biz, bizim dedelerimiz geldi işte Kurtuluş Savaşı'nda bilmem nerede den, hatta işte Yunanları denize döktük, İngilizleri denize döktük falan da biz ne kazandık? Bizim kazandığımız bir şey var mı?
Söyleyin, bir şey kazanmışsak diyelim ki biz tamam kardeşim valla biz savaştık da e, ama bir şey de kazandık. E biz bir şey kazanmadığımıza göre o zaman bu devlet nasıl bizim oluyor? Uğruna öldük. Arkadaş yazıyor. Bize kalan ölüm, acı, zulüm. Doğru söylüyor Cansu arkadaş. Bize kalan ölüm, talan, inkar etme, asimilasyon, katliam. Başka bir şey bize vermediniz siz. Bizim mutlu olabileceğimiz bir şey bize vermediniz. Yani gönüllülük temelde değildi bu. O zamanki insanlarımızı kandırdınız. Dediniz ki bu vatan ortak vatan olacak. Kuracağımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türklerin ve Kürtlerin vatanı ortak vatanı olacak. Hepimiz eşit haklara sahip olacağız dediniz. Ama kardeşim bunu yapmadınız. Bizi kandırdınız. Bizim insanlarımız hurra diye cephelere koştu. Din iman elde gidiyor, vatan elden gidiyor diye biz sizin için gittik öldük yani. Ne kazandık? Kürt o şeyi düşünüyor. Tamam Kürt öldü de Kürt ne kazandı? Hiçbir şey kazanmadı Kürt. Ve e, Mehmet Uçum yeni bir açıklama daha yaptı değerli izleyenler. Bu ikinci açıklamasında da Öcalan'la ilgili, bu süreçle ilgili, devletin yaklaşımıyla ilgili bazı noktalara açıklık getirdi. Mesela e, bu devletin aldığı bir inisiyatiftir dedi. Bunu ta ilk baştan beri biz söylemiştik ki öyle. Yoksa Devlet Bahçeli'nin haddi değil çıksın, Öcalan dışarı çıksın. Böyle bir şey yok yani. Kimse bunu göze alamaz. Devlet buna karar vermişse devletin arkasında, Devlet Bahçeli'nin arkasında devlet olduğu için o kadar gürülüyor. Devlet ona göre verdi. Bu kez devlet Erdoğan'a o yetkiyi vermedi. Niye bilmiyorum. Bu nokta çok önemli. Bizler bu konuyu tartışırken bazı konularda gerçekten de e, eksik kalıyoruz. Niye? Şunu sormak lazım. Devlet madem karar verdiyse bu yetkiyi neden Erdoğan'a bu kez vermedi? Niye? Yani Kürt düşmanı olduğunu bildiğimiz milliyetçi bir partinin başkanını neden devlet öne çıkardı? Bir kere düşünmesi gereken nokta bu. Hatta şu anda Erdoğan ile Bahçeli arasında bu süreç konusunda Bahçeli Erdoğan'ın beş adım adım önünde. Yani Erdoğan'ın e, Devlet Bahçeli'nin bazı söylemlerinden rahatsız olduğu da konuşuluyor. Evet. Erdoğan'ın Bahçeli'nin bu çıkışlarından, bu sivri çıkışlarından rahatsız olduğu konuşuluyor.
Hatta Erdoğan dün, dün önceki günkü meclis grup toplantısında bazı ipuçları da verdi yani. Yani bu süreç böyle olmuyor işte falan filan. Yani bir, bir, bir nazlanma yaptı yani. Ya normal şartlarda dün Sayın Öcalan ile görüşmek gerekiyordu. Görüşmeleri gerekiyordu. Ama onu yapmadılar, ertelediler. Çünkü Erdoğan ile Bahçeli arasında şu anda bir sürtüşme var. Bahçeli devleti arkasına almış. Evet, devletin ona verdiği bir şey var. Devlet diyor ki kardeşim senin oyun da düşse, senin şuyun da düşse biz senin arkandayız. Sen merak etme demiş. Ve şu anda Devlet Bahçeli Erdoğansız bu işi götürüyor. Ha Erdoğansız derken tabii ki birlikte götürecekler. Ama Erdoğan'ın beş adım önünde gidiyor. Bu da oldukça önemli ve devlet bu konuda sanırsam diyorum tekrar başka bir fırıldak yoksa bu konuda artık bir şeyler yapmamız gerekiyor diye bir karar almışlar. Mehmet Uçum dikkat çekici bir, birkaç noktaya değindi. Mesela dedi ki bu eski tarzda ya da yeni versiyonda bir çözüm süreci değil. Daha önce de bu konuda açıklamalar yapıldı. Devlet daha önce tecrübe ettiği ve sonuç alamadığı yöntemleri bir daha uygulamaz. Bu devletlerin geleneğinde var. Burada devlet inisiyatifi dediğimiz bir aşamadan söz ediyoruz. bir Ekim'den bugüne kadar yaklaşık altmış gün süre geçti. Bu süre içerisinde birçok açıklama oldu. Birçok gelişme oldu. Sayın Bahçeli yirmi iki Ekim'de çok daha ileri bir öneri ortaya koydu. Cumhurbaşkanımızın Erdoğan, Cumhurbaşkanımız Erdoğan yirmi dokuz Ekim konuşması ve otuz Ekim konuşması devletin bir anlamda yeni bir paradigma yaklaşımını ortaya koydu. Terörsüz Türkiye hedefi. Terörün siyaset alanından, terörün kültür alanından, terörün dil alanından, terörün temsil alanlarından, teröre meşrutiyet kazandırabilecek her türlü mecradan tasfiyesi meselesidir. Terörsüz Türkiye amacını sadece terörle mücadelede güvenlik ve istihbarat boyutuyla ele almamak lazım. Terörle eylemsel mücadele elbette kesintisiz bir biçimde devam edecektir ama terörün zehirlediği süreçler, terörün sosyal siyasal kolonları, terörün kültürel kolonları gibi birçok sorun, e, sorun, sorunlarımız var. Dolayısıyla burada topyekün bir biçimde terörün toplumsal yaşamdan, siyasal yaşamdan tasfiyesine yönelik olarak alınmış bir devlet inisiyatifinden söz ediyoruz diyor. Şimdi burada söz ederken de yöntemlerine değinmiş mi bir bakalım. Ee, Dem ve Öcalan'dan biz ne istiyoruz diye bir soru sorulmuş. O da diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan dün de açıkladı. Silahlar gömülecek, silah bırakılacak, Türkiye'ye yönelik terör politikası süreçleri sonlandırılacak, Türkiye'yi tehdit eden sınır ötesi silahlı gruplar, paralı askerler, paramiliter güçler Türkiye'ye tehdit olmaktan çıkacak. Biz bir kere somut olarak bunları istiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında artık terör vesayetinde siyaset yapan bir parti olmayacak. Bunu bir iradeyle, kendi tercihleriyle geliştirecekleri politikalarla hayata geçirecekler ya da gerekirse her türlü hukuki tedbir alınacak. Şimdi bakınız burada bir şey var. Ya diyor ki DEM Parti bizim dediğimizi yapacak. Halen eski tas eski hamam diyoruz ya. Ya da diyor biz hukuksal anlamda yani DEM Parti'yi kapatırız diyor. Devam ediyor. Terörle mücadelede hukuki tedbir alınacak derken ondan bir şey çıkar. Terörle mücadelenin askıya alınması diye bir şey tamamen gerçek dışı bir iddia. bir Ekim'den sonra yaşananları görüyorsunuz. Hangi noktada devlet taviz vermiş ya? Kayyumlar sürecinde mi taviz vermiş? Teröre yönelik operasyonda mı taviz vermiş? Terörle organik bütünlük ülke içerisinde çerçevesinde mücadelede mi taviz vermiş? Irak'a mı gitmiş, Suriye'ye mi bırakmış vesaire? Dolayısıyla bu da yok. Gerçekliğe aykırı bu iddiaların anlamlı görülmesi de ayrı bir sorun diyor. Yani diyor ki biz tamam konuşuyoruz da vuruyoruz halen, kırıyoruz, bombalıyoruz. Bir eksikliğimiz, bir değişiklik yok bizde. Yani biz halen eski tas, eski hamam devam ediyoruz. Devlet olarak biz hangi tavizi vermişiz diyor. E tamam kardeşim, P K K de taviz vermemiş. P K K taviz mi, taviz verdi? Yok. Devlet taviz vermezse P K K de taviz vermez. Bu nettir yani. Ben öyle görüyorum. P K K'nın bütün açıklamaları öyle. Adımlar karşılıklı atılır diyor. E siz Sayın Öcalan, Öcalan diyorsunuz da Sayın Öcalan'ı konuşturmamışsınız daha. Ne dediğini kimse bilmiyor. Ne diyeceğini kimse bilmiyor. Yani devlet sanki bir adım atmış da efendim Kürtler adım atmamış da böyle bir şey yok. Devletin attığı bir adım yok. Milim bir adım. Söylem olarak Devlet Bahçeli söylemlerinde acayip şeyler söylüyor. Tamam. Ama icraat var mı? Uygulamada bunun bunların hayata geçirebilmesi mümkün mü? E şu anda o da yok. Ve Öcalan'la görüşmek için Adalet Bakanlığı'ndan talepte bulunduğu noktasındaki soru da hatırlatılıyor. DEM Parti'nin diyor ki bu tip görüşme taleplerinin değerlendirildiği bir düzenleme var. Bir mevzuat var. O mevzuata göre o düzenleme yapılacaktır. Eğer izin verilirse bu görüşme yapılacaktır. Daha önce de yeğeni gitmişti, bir görüşme yapmıştı zaten. Mesele görüşme yapılması değil, görüşmenin içeriğidir. Öcalan yeğenine ben terörsüz Türkiye hedefine her türlü katkıyı yaparım dedi. Bu cümleyi ilk defa duyuyorum. Diyor ki Öcalan yeğenine ben terörsüz Türkiye hedefine her türlü katkıyı yaparım dedi. Bunu duyduk. Kamuoyunda açıklandı. Yok, böyle bir şey açıklanmadı. Yalan söylüyor bir kere. Böyle bir şey yok. Ben siyasi zeminde katkı sunmaya hazırım dedi. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. Bunların literatüründe bu terör kelimesi oyuncak gibidir. Her şeye terör diyorlar. Her şeye. Sayın Öcalan dedi ki ben bana fırsat verilirse siyasi düzeyde ben bu işi hallederim dedi. Ama üzerinde tecrit var dedi. Ama bu adam ne diyor? Yalan. Mehmet Uçum yalancısı ne diyor? Sanki Öcalan ben terörsüz Türkiye hedefine her türlü katkıyı yaparım cümlesini kullanmış gibi. Bakar mısınız yalana? Neyse devam ediyor. Dem de terörsüz Türkiye hedefine katkı yapacağını düşünüyorsa, terör vesayetinden kurtulmak istiyorsa o zaman Öcalan'la görüşmeyi bu içerikle yapmaları, bir mutabaka sağlamaları, bununla ilgili de adım atmaları gerekiyor. Bundan sonrasına ilişkin aslında devlet yapacaklarını yapmaya devam edecektir. Diğerlerinin ne yapacağı bu süre, bir sürece katkı mı verecekleri, köstek mi olacakları başka adımların atılması konusunda değerlendirme kriteri olacaktır. Yahu siz geri zekalı mısınız? Arkadaşım izin verin. DEM Parti gitsin. Sayın Öcalan'la görüşsünler. Sayın Öcalan bir açıklama yapsın. Bir yüz yüze görüşsünler, bir konuşsunlar. Dünyada ne oluyor, ne bitiyor? Orta Doğu'da ne yaşanıyor? Türkiye'de durum ne? Dört yıldır tecrit altında olan bir kişiden bahsediyoruz. Bu dört yılın özetini adama bir çıkarsınlar, bir anlasınlar durum nedir, siyaset nedir, kim, nerede, ne istiyor, ne yapıyor diye. Bir genel bilgilendirme yapılsın, birkaç defa gidilecek, görüşülecek. Bu belki bir ay sürer, belki iki ay sürer. Sayın Öcalan kendi örgütüyle konuşacak, tanışacak. Yani böyle otur tek başına al efendim oldu bitti değil. Bunu devlet çok iyi biliyor ama bunlar işi şeye getiriyorlar. Bir noktaya getirmeye çalışıyorlar. Şöyle. Şimdi diyecekler ki efendim bakınız biz bunlara her türlü şeyi verdik. Dedi ki çıkın şunu yapın bu yapın, yapmadılar. O yüzden vurun abalıya, vurun, kırın, yok edin diye böyle bir süreç de başlatabilirler. Ama Arkadaş siz bir şey diyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Yani Sayın Öcalan'ın konuşmasına bir müsaade edin. Bir kendi örgütüyle görüşmesine, bir kendi siyasi hareketiyle, DEM Parti ile, Kürt önderlerle bir görüşmesine müsaade etmeniz gerekiyor. Bir şey bekliyorsanız. Ve ee, onun ileri süreci unsurlar, şunlar bunlar karşılık bulacak bir pozisyonda değil. Ya bunu yapacak ya yapmayacak. Yaparsa etkisi olur mu olmaz mı? O da ayrı bir konu. Bak bak bak. Bakar mısınız? Öcalan'ı kendi örgütü, emperyalist güçler hepsi istismar ediyor. Bu olay aynı zamanda Öcalan'la örgüt arasındaki durumun ta durumun da teşhir edilmesi bakımından son derece önemlidir. E ben kızıyorum bazen. Siz yine bana alınıyorsunuz. Siz geri zekalı mısınız ya? Yahu vallahi bu Türkiye'deki siyasetçilerin birçoğu gerçekten geri zekalı. Ya bu adamların okuma yazması yok. Ya bu adamlar gerçekten bilinçli bir şekilde bunu manipüle ediyorlar. Yani P K K'nın, P K K kurumlarının, şahsiyetlerin, Kürtlerin yaptığı açıklamalar net olarak ortada. Arkadaş biz her akşam bunları paylaşıyoruz. Adamların sesli görüntülü görüntülerini paylaşıyoruz. Öcalan'a dair söyledikleri, barışa dair söylediklerini her akşam paylaşmaya çalışıyoruz. Bunlar bir yerde okumuyor mu, görmüyor mu, duymuyor mu? Bunlar hakikaten ya gerizekalı ya da kendilerini çok kurnaz sanıyorlar. Başka bir şey ben bulamıyorum yani. Bakar mısın ya? Cumhurbaşkanı Başdanışmanlığı kullandığı kelimelere bak. Ya sizin bu kadar şeyiniz varsa bir Google'a girin yazın P K K Öcalan konusunda ne düşünüyor? Yani son bir aydaki açıklamalara bakın, yan yana getirin. Bese Hozat, Murat Karayılan, e, kim vardı başka? Mustafa Karasu, Duran Kalkan, Cemil Bayık, tamamı aynı kelimeleri kullandı. E Avrupa'dan öyle Zübeyir Aydar'dan tut, Remzi Kartal'a kadar. Bütün P K K'nın yöneticileri, kurumları Öcalan ne diyorsa biz arkasındayız. Kardeşim bizim irademiz, önderliğimiz Öcalan'dır diyor. Hala bunun tartışmasını yapacak kadar bir zekaya sahipsiniz. Ben ne diyeyim, ne yapayım yani? Ama bilinçli yapıyorlar, ben size söyleyeyim. Burada bakınız ifadeler nettir yani. Diyor ki bu da Öcalan'la örgüt arasındaki durumun da teşhir edilmesi bakımından önemlidir. Ulan siz mal mısınız? Adamlar açıklama yapıyor, çağrı yapıyor, çağrı. Öcalan'la görüşün diyor. Öcalan ne diyorsa biz yapacağız diyor. Yani ne diyorsa o bizim önderliğimiz odur diyor. Şimdi Tayyip Erdoğan bir şey dediği zaman Mehmet Uçum yapmayacak mı? Pardon? Tayyip Erdoğan bir şey söyleyecek. Mehmet Uçum itiraz mı edecek? Yok, yapar. E peki bırakın. Yani P K K bas bas bağırıyor. Adamlar diyor ki ya Öcalan bizim irademizdir diyor. Ne anlama geliyor bu? Benim temsilcimdir, temsilcimdir orada diyor. Ve ne diyor? Devam ediyor. Cumhurbaşkanımız Cumhur İttifakı'nın ortak yaklaşımı, ortak vizyonu vurgusunu defalarca yaptı. Cumhurbaşkanımız Erdoğan ile Sayın Bahçeli arasında güçlü bir işbirliği vardır. İş bölümü de olabilir. Peki Cumhurbaşkanı niye hiç konuşmuyor o zaman? Mesele burada. İş bölümü varsa Erdoğan'ın işi ne yani? Siz Kürtlerde böyle köylerde bazen deliler var böyle. Deli dediğimiz yani böyle şeyler var. Böyle çok şey insanlar var. Böyle ortaya salıp insanlara küfür hakaret ediyorlar falan ama kaçıp gidiyorlar. Şimdi siz deli dana gibi ortaya bırakmışsınız, bir adam konuşuyor da arkası niye gelmiyor o zaman? O zaman neden Devlet Bahçeli'ye destek vermiyorsunuz? Görev bölümü varsa Erdoğan'ın görevi ne? Ha, Devlet Bahçeli nalına vuracak, Erdoğan gelecek mıhına vuracak. He, Devlet Bahçeli bir şey söyledi. Ondan sonra dönüp diyeceksiniz ki kendi kendinize tabii. Bu da bir oyun olabilir. Kendi kendinize çıkıp şunu diyeceksiniz ki efendim bakınız biz Devlet Bahçeli gibi birisi bile çağrı yaptı. Bunlar yola gelmedi. İşte o yüzden vurun gitsin diye Erdoğan çıkıp ne yapacak? Diyecek ki evet Sayın Devlet Bahçeli gibi biri, değerli biri bile çıktı. E, gelin bu sorunu çözelim diye falan filan, bunlar uymadı. O yüzden biz bunları her yerde vuracağız, kıracağız diye, kat edeceğiz diye mi diyecek? O görev için mi ayrılmış onun şeyi? Yani görev bölümü derken onun görev bölümü o mu ya acaba? Olabilir yani. Ne diyor? Bazı şeylere de biraz daha detay bakın. Biraz daha farklı yönleriyle bakın. Sürekli negatif uyumsuzluk, farklılık, ayrılık üzerinde değil de Cumhur İttifakı'nın kendi içerisindeki yönetirken, kendi sürecini yönetirken çok daha gelişkin bir sistematik üzerinden hareket ettiğini de düşünebilirsiniz. Dolayısıyla uyumsuzluk yok, öyle bir farklılık yok. Son derece güçlü bir ortak irade var ve perspektife ortak iş birliği, aynı zamanda iş bölümleri de gerektiren bir süreç. Bu yazıyı okuyan hiçbir Kürdün böyle bir umutlandığı ya da ya bu işte bunlar ciddidir dediği bir cümle görebildiniz mi? Yok. Halen eski tas eski yaman, vurarız, kırarız, yok ederiz bilmem ne falan filan. Ya barış böyle dalga geçilecek bir durum mudur ya? Barış böyle insanların dalga geçeceği bir durum değildir ya. Bir şey değildir yani. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz ya? Korkunç. Gerçekten korkunç. Devam edelim arkadaşlar. Tabii ki başka e, haberlerimiz var. Önemli haber.